Malzemeler: bir su bardağı maş fasulyesi, bir fincan pirinç, üç adet kuru soğan, üç adet kırmızı kuru biber. Üzeri için tarhun, pul biber, tereyağı.
Şimdi burada ne kadar maş var?
Evet. Burada geceden ıslatılmış bir bardak maşımız var.
Bir bardak. Diğer adı da cin börülcesi bunun. Değil mi?
Öyleymiş. Aha.
Ee, B vitamini ve lif kaynağı, cildi hücreleri yenilermiş. Gerçekten küçücük ama o kadar çok faydası var ki hakikaten mutlaka yemeniz gerekiyor.
Cin gibi.
Marketlerde rahatça bulunabilen bir şey.
Evet, aktarlarda.
Organik bölümünde.
Hı hı.
Ondan sonra aktarlarda bulunurmuş. Mutlaka yiyin bence bunu. Salatalara konurmuş, değil mi?
Piyazı yapılıyor, çorbası.
Evet.
Biz bugün çorbasını yapacağız. Hı hı.
Çorbasını yapacağız. İnanılmaz faydalı bir şey.
Evet.
Bilmeyenler de şu anda öğrenmiş oldu.
Hı hı. Hemen başlayalım.
Hemen mutfağınıza ekleyin bence. İnanılmaz faydalı çünkü.
Tenceremizi alalım.
Evet, bir bardak maştan yapıyoruz.
bir su bardağı maş fasulyesini geniş bir tencereye alıp yıkıyoruz.
Şimdi onu haşlayacak mıyız?
Evet.
Aynı mercimek gibi.
Hı hı. Bunu haşlamaya bırakıyoruz. Şimdi bu arada soğanlarımızı soyup ilave edeceğiz.
Tamam. Bu sizin meşhur kırmızı biberiniz.
Evet.
Acı mı?
Evet, acı.
Acı tabii ki.
Hı hı.
Çorbamıza ekleyeceğimiz pirinci bir kaseye boşaltıyoruz.
Ne kadar pirinç kullanıyoruz?
Göz kararı bir fincan kadar.
Oya Hanım pirinçleri güzelce yıkayıp suyunu süzüyor.
Ben bu çorbadan iki, iki kase yerim yani, söyleyeyim. Bu kadar faydasını duyduktan sonra.
Hı hı.
Pirinçleri de tenceredeki maş fasulyesinin üzerine ilave ediyoruz.
Daha kaynamadan hemen bir fincan pirincimizi de ekledik.
Kapağını da kapatalım. Hı hı.
Tenceremizin kapağını kapatıp fasulye ve pirinçleri pişmeye bırakıyoruz.
Üç tane şey yapalım. Biberleri. Parça biber de olabilir.
Şimdi bulamayanlar böyle Gaziantep biberi, pul biber falan olabilir mi?
Böyle. Böyle küçük küçük. Tazesini koyabilirler.
Kuru kırmızı biber olması lazım.
Yani ben soğanları getireyim. Soğan da soyup doğrayalım.
Soğan doğrayalım, tamam.
Sen onları küçült Nursel'cim.
Nursel kuru biberleri ufalarken Oya Hanım da kullanacağımız kuru soğanları getiriyor.
Yalnız var ya, tam vitamin deposu bir çorba.
Hı hı.
Maş ayrı vitaminli, B vitamini ve lif kaynağıymış, hücreleri yeniliyormuş. E, kırmızı biber zaten C vitamini kaynağı, soğan aynı şekilde.
Evet. Hı hı. Evet.
Süper.
Hanımlar el birliğiyle çorbamızın soğanlarını soymaya başlıyor.
Şeyi merak ediyorum ben şimdi. <laughs> Nasıl tanıştın eşinle? Var mı güzel böyle bir hikayen? Tanışma hikayen?
Görücü usulüyle evlendik.
Hı hı.
Ailelerle birlikte gelip görmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Ama eşim de biraz modern düşünceli olduğu için öyle yapmak istememiş. Daha önceden görmek istemiş. Onun için ablasıgilde görüştük.
Peki böyle hoşlandın mı? Hoşuna gitti mi görünce?
<laughs> Tamam, girmiyorum ben bugün. Şimdi o zaman şöyle soğanı çok değişik doğruyoruz bu çorba için. Şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Böyle. Sonra da böyle. Yarım ay yani.
Evet.
Piyazlık gibi değil de piyazlığın yarısını düşünün.
Hı hı.
Tatlı sohbetimiz eşliğinde soğanları kolayca doğruyoruz.
Bol soğan yaptık. Üç tane soğan hepsi çorbaya girecek.
Hı hı. Evet. Biberimizi de atacağız birlikte.
Evet, bakalım bir, ne durumda maşımız.
Hı hı.
Evet, gayet güzel gözüküyor.
Atıyorum. Hı hı, açıldılar.
Nasıl rengi çıkmış bakar mısın?
Evet.
Pirinçlere gelmiş.
Doğradığımız soğanları ve ufaladığımız kuru biberleri tenceremize ilave ediyoruz.
Şimdi tarhun otu da geliyor.
Tarhun otuna bakalım.
Diğer adı da pelin otu derler tarhun otuna.
Evet.
Böyle tel tel.
Gaziantep'te bazı böreklere kullanılır. Köftelerde kullanılır.
Ne kadar?
Yağına kullanmak için. Biraz daha alalım. Bir tutam da kaynarken içine atalım. Tadı çıksın.
Evet.
Şöyle.
Bir tutam tarhunu tenceremize ilave ediyoruz.
Hazımı kolaylaştırır diye biliyorum. Değil mi? Hazım kolay.
İştah açıyor galiba bir de, değil mi?
Hı hı. Öyle özellikleri var. Biraz da soğan yumuşayana kadar pişsin.
Peki.
Tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz.
Hıçkırığa iyi geliyormuş. Ne kadar ilginç. Onu hazırlayana kadar yani çay yapıyormuşsun onunla.
Evet.
E, yapana kadar hıçkırık geçer sanki. <laughs> Hıçkırığa iyi geliyormuş. Çok ilginç. Belki bebeklerde falan olabilir mi acaba? Maş çorbamızı koymamızla dört yemeğimizi de bitirmiş olduk. Şimdi sunumlara geçeceğiz. Ama sunumların böyle yağları var. Şivey, şiveydiz.
Şiveydiz.
Doğru söyledim.
Hı hı.
Şiveydiz çorbasının da böyle bir sosu vardı.
Evet.
Maş çorbasının da sosu var. Tatlımızı alırız servise.
Hı hı.
Tamam.
Çorbamızın sosu için zeytinyağını derin bir tavaya alıyoruz.
Yağ koyduk. Ne koyacağız? Kırmızı biber mi?
Kırmızı biber ve tarhun otu koyacağız. Şiveydiz için de nane koyacağız.
Nefis oldu ya, var ya. Tam sağlık yemeği oldu. Sen bugün bayağı sağlıklı şeyler yaptın.
Evet.
Tatlı biraz tartışılır ama o da mükafatı olsun.
<laughs>
Ayda yılda bir olur.
<laughs> Tavayı ısıtınca yağımızı koyalım.
Çorbamız ve şiveydiz için ayrı tavalarda yağlarımızı kızdırırken her iki tavaya da tereyağı ekliyor ev sahibimiz. Nursel dayanamayıp minik bir tabak maşalıyor tencereden.
Çok az da tereyağı koydun.
Evet, çok az tereyağı.
Yani dolu dolu bir kaşık bile değil.
Hı hı. Evet.
Maş çorbasının üzerine sıcak su ilave ediyoruz.
Hiç yani adı çorba ama çorbayla alakası yok bence. Maş yemeğinden.
Maş çorbasının sunumu var. Çorbamızı derin bir servis kasesine alıp üzerine pul biber ve tarhun otuyla hazırladığımız enfes sosu gezdiriyoruz.
Neredeyse şiveydiz ondan daha